İsmail Bey'den ben bir sürpriz istiyorum. Nedir bu sürpriz? Şimdi bu yıla damgasını vuran hisse defalarca burada zaten söyledik biliyorsunuz. Aselsan'da her yayınımızda teker teker konuştuk. Şimdi ben sizden öyle bir hisse istiyorum ki yine Aselsan gibi hem 2025 hem de 2026 yılında soluksuz yükselişine devam edeceğine inandığınız, her zamanki gibi İsmail Güner farkıyla sizin şöyle bir imzanızı attığınız bir tanecik hisse istiyorum sizden.
Oo, çok, evet, beni çok zorluyorsunuz ama
Zorlamıyorum çünkü Aselsan'ı defalarca konuştuk, defalarca konuştuk.
evet.
Hep söylediniz, hep söylediniz. Şimdi artık hani böyle yavaş yavaş 2026'ya doğru da giriyoruz ya. Evet, önümüzde bir süreç var, ayrı konu ama hani sizin öngörülerinizden faydalanmak istiyoruz. O yüzden de ben sizden böyle bir favor istiyorum.
Evet, aslında Gizem Hanım, sorunuz çok profesyonelce, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Yani Aselsan'dan yola çıkarak benden bir hisse söylememi istemeniz
Sıkıştırıp. <laughs>
bu açıkçası hoşuma gitti. Şundan dolayı Aselsan gerçekten bu yılın yani belki hiçbirimiz savunma sanayi konusunda Türkiye'nin bu kadar bu sektöre ihtiyaç duyabileceğini hayal edemiyorduk.
Kesinlikle.
Yani iş yapıyor, değişik savunma sanayi ile ilgili ürünler üretiyor, ihaleler alıyor, kamu kuruluşu olmasından kaynaklı vesaire. Stratejik bir şirket şeklinde. Ama bu yıl bu kadar, bu dünyanın karıştığı bir ortamda Aselsan gerçekten hiç bu kadar değerli olabileceğini çok böyle düşünemeyebilirdik. Tabii görüyoruz ama bu savunma sanayine bu kadar ihtiyaç olacağı gerçekten bu hisseyi bu yıl, yani bu yılın en iyi hissesi haline getirdi.
Hı.
Şimdi siz bana diyorsunuz ki aynı koşullarda bizim ileriyi görebileceğimiz bir hisse söyleyin. Yani evet, yani çünkü
Aynen öyle söylüyorum. Yani sonuçta bu öngörü sizde olduğuna göre o yüzden ben istiyorum.
evet, bu çok büyük sorumluluk isteyen bir soru. Ben bu yıl mesela aynı koşulları sağlayan, tabii bu farklı sektörlerde ama konuşabileceğim tek hisse, önümü görebileceğim Gürsel Turizm hissesi.
Hı hı.
Dikkat edin, bu yıl Aselsan gibi yatırımcısını hiç üzmedi. Yani sürekli en kötü ihtimalle yatay giden bir hisse.
Evet.
Özellikle de bilanço performansı bu yıl giderek olumluya dönen bir performansı vardı. Ve şirketin büyüme hem yurt içinde özellikle de yurt dışında ciddi anlamda büyüme stratejisi var. Yani Özellikle de Fas tarafı ya da Arabistan tarafında ciddi anlamda bu bölgelerde şirket aktif. Şu an Avrupa tarafında, Almanya tarafında da ciddi anlamda aktif olmaya başladı. Ve bu şirket gözünü Amerika'ya dikmiş durumda.
Hı hı.
Yani bu da benim için şimdiden buralarda çok ciddi bir takım gelişmelerin olabileceği ihtimalini gösteriyor. Ben açıkçası yani tahminden ziyade şirket yöneticilerin yapmış olduğu açıklamalardan yola çıkarak ben Amerika ile ilgili önümüzdeki yılın çok büyük bir patlama yılı olacağını düşünüyorum. Yani oradan çok büyük haberler gelebilir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Orada özellikle de bir şirket kuruldu zaten. Hatta kurulmaya çalışılıyor. Belki de kurulmuş, bitmiştir. Gürsel ismini tam olarak telaffuz edemeyeceğim.
Hı hı.
Ama Gürsel isminde bir şirket kuruluyor. Ve bu şirket üzerinden işler yürüyecek. Özellikle de bu yıl için çok ciddi bir 9 aylıkta çok iyi bir bilanço beklentisi var. Yani düşünün, yani servis taşımacılığı en garantili işlerden bir tanesi. Yani siz fabrika sahibisiniz, çalışmanız için o personeli getirmeniz gerekiyor. Yani fabrikaya, yani kapıya kadar bırakmanız gerekiyor. Yani vazgeçilmeyecek bir şey. Öğrencisiniz, okula kadar getirmeniz gerekiyor. Yani bu iş ve parasını da peşin alıyorsunuz neredeyse. Tamamını peşin de alıyorsunuz birçok sözleşmede. Ve Gürsel'in de bu konuda çok ciddi anlamda burada Türkiye içerisinde pazar payı yüksek. En yüksek şirketlerden bir tanesi. Ben 2026 yılında açıkçası şimdi Amerika tarafı çok sürpriz görüyorum.
Hı hı.
Oradaki yani gelişmeler benim beklentilerim dahilinde gerçekleşirse aynı zamanda Almanya'daki oradaki gelişmeler beklentiler dahilinde gerçekleşmesi durumunda açıkçası 10 milyar kar etmemesi için hiçbir engel yok hissede. Yani en kötüsü diyelim 6-7 milyar, hiç birçoğu olmamış olsa. Bakın 6-7 milyar bile bu hissenin ciddi anlamda 1000 liraların üzerine çıkması için yeterli.
Hı hı.
Daha yüksek karlar 2000'lere doğru götürür. Yani fiyat kazanç oranı ciddi anlamda düşmüş olacak. Bu karları gördüğümüz zaman. Bu da hisseyi her seferinde yeni hedef seviyelerinin oluşmasına sebep olacak. Aynı şey gibi. Yani Aselsan tarzı. Burada Amerika tarafı çok sürpriz. Oradaki gelişmeler, haberler bence hisseyi belli bir seviyeye getirecek. Yani nasıl diyelim, level atlatacak. Yani dünya ligine taşıyacak. Yurt içinde zaten ciddi anlamda büyüyor. Pazar payı en büyük şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
9 aylık ve 12 aylık ciddi bir bilanço karlılığı var, beklentisi var. Özellikle bu 9 aylıkta ve 12 aylık çok çok daha iyi bir bilanço getirme potansiyeli var. Şimdi böyle bir durumda ben açıkçası hangi hisseye bakarsam bakayım yani buradaki büyüme garantisi olan bir şirket dışında başka bir şirketi göremiyorum. Yani ikinci bir şirket bulamıyorum açıkçası. Yani var ama sürdürülebilir olması lazım. Yani açıkçası şimdi bakıyoruz 6 aylık bilançosu bir şirketin iyi gelmiş. Ama bir sonraki 6 aylık garantisi yok. Yani onu okuyamıyoruz. Bir sonraki çeyreğin o da yok. Kestiremiyoruz. Sadece iyi olabilir biraz ya da mevcut olumlu görünümü sürdürebilir diyoruz. Ama Gürsel için bu tam tersi. Ciddi anlamda büyüme potansiyeli olan bir şirket. Bizim için de zaten en önemlisi o. Büyüyebilen bir şirket. Aselsan ucu çok açık. Yani şu an mesela dünyadaki en değerli şirketler.
Hı
Yani en çok ihtiyaç olan. Burada da aynı şekilde. Bu da farklı bir sektör ama önü açık.
hı.
Büyümesi açısından yani en çok ihtiyaç olunan bir sektör. Bunsuz yapamıyorsunuz. Bu sektör olmadan yapamıyorsunuz ve kriz de olsa ancak fabrikayı kapatırsanız sözleşmeniz iptal olur. Öyle söyleyeyim. Yani siz büyüme bekliyorsanız Türkiye'de ya da şirketlerde faaliyetler devam edecek diyorsanız doğal olarak taşımacılık taşıyarak yani personelinizi fabrikaya getirmek zorundasınız. Ya da öğrencinizi okula getirmek zorundasınız. Bu açıdan ben Türkiye özellikle de yurt dışı tarafındaki sürprizlerden kaynaklı olarak açıkçası bu yılın zaten şu an performans olarak bu yılın en iyi şirketlerinden bir tanesi ama önümüzdeki yıl çok daha güçlü bir bilançoyla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden beni şu an heyecanlandırabilecek tek hisse diyebilirim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.